Bahçe.
Merhaba arkadaşlar, ben Kalpazan Oyun kanalından Vedat. Bugün sizlere Hector'un 6. bölümü olacak galiba. 6. bölümünü çekeceğiz. Yanımda yine
Çekeceğiz. Evet arkadaşlar çekeceğiz. 31 bile çekeceğiz. Siz rahat olun.
Oğlum, ağzını ayıra kıçını bayıra yor demişler mi?
Aç şu kapıyı aç.
Açılmıyor lan. Aa işte.
Kum mu var lan orada?
Abi kum gibi bir şey var.
Biz gene baştan başladık Vedat. Biz baştan başlamadık mı şimdi? Şu suratını sikeyim, bir cevap ver, cevap cevap.
Tipini siktiğim. O ne lan?
Ana. Gitmeye çalışıyorum bakayım.
Oo.
He? Ne dedi?
Boşluk lan orası.
Ama az önce bahçeye çıkmıştık lan burada.
Bravo, burası pek tekin bir yere benzemiyor. Şurada bir şey mi var lan?
Oğlum oyunda hiçbir şey tekin bir yere benzemiyor ki kanka.
Gazete mi lan o?
Aha karı sikiyor.
Bağırma bacını sikim, bağırma.
Al şu notu oku.
Tıklıyorum bir gelse.
Even the guards here are as soft as shite. Except for the cowboy.
Saf karı.
Kane's a mean old bastard.
Buradan protestomuzu da yapalım. O Fenerbahçe otobüsüne ateş edelim.
Guards diyor. Guards ne lan?
Al gel de çek.
Ağzını sikim, ne yedin lan?
Senin yediğini yedim amına koyayım hadi.
Yarrak yedim amına koyayım, sen de mi? Oo bir dakika. Buradan birisi zıplamasın da amına.
Zıplamasın Vedat. Zıplasa da sıkıntı yok.
Bayan takıldım ya. Oo, sade kalp atışları ve ayak sesleri. Ananı sikim, yavaş yavaş dönüyorum lan, yemin ediyorum göt korkusu.
Ananı sikeyim.
Amcık ben o kadar korkmadım lan.
Ne bileyim lan.
Oğlum ben o kadar korkmadım lan.
Kolon bana daha çok yakın ki ondan olmuş olabilir.
5 tane var amına koyayım. Hepsini bir yere dağıttım odanın.
Birader.
Şuraya bakacağım ben.
Beynim sulandı amına koyayım ya.
Amına koyayım bir de tutturabilsek. Başka bir yer var mı? Yok. Ananı sikeyim. Bu kapılardan hep korktuğum için kapatıyorum. Sen açıksan amına kodum kapa.
Açıl aga açıl. Bir şey de çıkmadı ki.
Sebebi neydi ki?
Sebebi ne?
Gonna be judged someday for all the hurting I put on the boys.
Oğlum bu oyunu yapan yemin ediyorum LSD melesdi içiyordur.
But that'll have to wait.
Böyle bir hayal dünyası hangi insanın kafasında olabilir ki?
Ben böyle bir oyun yapmayı düşünüyordum biliyor musun?
Vedat, baban da böyle düşünmüş, sen olduktan sonra baban da böyle düşünmüş, sen olduktan sonra çok pişman olmuş.
Devlet bize sahip çıkmadı oğlum.
Şu kolayı git bir getir ne olur be kardeşim.
Getireceğim oğlum dur ya.
Ben oynayacağım, sen git.
Yemin et.
Ha? Oturacağım hemen.
Yalancıyı.
Kalkar kalkmaz oturacağım hemen.
Yemin et.
Kolayı getir.
Yemin et.
Ya da getirme. Ne yemin edeceğim oğlum, ben dinsiz imansız adamım ya. Ben hiçbir şeye inanmıyorum ki.
Getiriyorum kolayı. Getiriyorum.
Hadi git getir.
Ebabil bir kuştur, oynamayan kuştur oğlum.
Ebabil bir kuşsa sakat daha kuştur. Sakat kuştur, kuş olarak kalacaktır.
Sakat kuş oğlum.
Kuştum, kuştum, kuştunuz, kuşarlar. Arkadaşlar o kadar da korkulacak bir oyun değilmiş. Aman koyayım, biz de müzik çalsa korkuyoruz zaten.
Otur ayağa.
Kola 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 kola.
Hadi lan otur.
Yok be oğlum ya, kola kola.
Vay baban gemiğine koy.
Ya da ben yarın nasıl çalışacağım oğlum? Ha? 5'te gideceğim ben işe. 5'te 5'te. İnsafını siktim. Tuttun beni getirdin şu oyun için.
Sen değil misin abi demedin mi bana ha? Abi dedim beni götür dedim, ben de korkmak istiyorum falan.
Ben şimdi bu binadan nasıl ineceğim?
Benim ufak biraderi verir mi yanına?
O geri çıkabilir mi? Kapının aşağısına kadar indirsin beni yeter.
Çıkar yani artık eşek değil ya. Şimdi öyle bir şey yapalım. Kulağıma kendi titriyor amına koyayım.
Sen mi titretiyorsun, o mu titriyor?
Vallahi ben bir şey yapmıyorum.
Oğlum niye düzelmedi bu ekran? Hep bu oyun bitene kadar hep böyle mi, böyle yamuk yamuk mu?
Bak biraz düzeldi şu an. Kamera beni çekiyor mu? Ananı sikeyim. Vallahi bir şey zannettim ha. Ses dedim nereden geliyor? Bizden geliyormuş ha. Abi sanki biri fırlayacakmış gibi ha, yemin ediyorum.
Burası hapishane gibi bir şey ya. Hapishane gibi bir şey lan.
Aa, not var.
Bismillah demeden giriyorsun.
Destursuz pezevenk.
Başımızı belaya sokacaksın şimdi. Ettehiyyatü lillahi. Hepsini oku. Üç elham bir gulfü. İşit gibi. Dur dur. Sabah namazı kaç rekat diyor. Tırcıyı durduruyor işit. Diyor ki 5. Diyor bilemedim.
They put
Tamam bak.
Kafa
me in the short room. Kane let me keep my notebook. He let me have it on the condition that I would smile while he beat me.
kusacağım şimdi üstüne.
Notebook diyor.
He did more than beat.
Not defteri.
I can't do this anymore. I want to die.
Ulan amına kodumu 8.
I just want to be in his arms again.
sınıfı bile bitiremedin. Sen İngilizceyi nerede de öğrendin?
Oğlum biz bilmiyoruz okumak istiyoruz.
<laughs> Knight yüzünden 160 gün devamsızlık yaptım. Renkveren evden kaçtım.
Bir dakika, şurada bir şey mi var? Tabakmış amına koyayım. Ben eski tıp bu hani şeyler olur ya, bantlar.
Ha.
Ona benziyor. Bir dakika.
Bantı ne yapacağım bu oyunda?
Götüme sokacağım amına koyayım. Ne yapabilirim?
Girer. Şerefsizim girer.
Bir şey var mı diye bakıyorum da. Amıklar. Aga yangın tüpünü alsak. O şeyi çıkıp kafa indirsek amına koyayım. Göster lan yolu desek.
Aynen.
Amuk.
Hemen bir tane ip atsak boyuna gezdirir şerefsiz.
<laughs> Suratı öyle.
<laughs>
<laughs> Ağzını sikti.
Bak gene bir odada kaldın ha. Çık şu odadan.
Abi bakıyorum bak, buraya kadar getirdi biz. Şimdi kapıyı açarız. Bir şey çıkar karşımıza, göt gibi kalırım yemin ediyorum bak.
Ya korkacağız oğlum. En fazla.
Bizi yiyecek hali yok ya amına.
Kolumu kırdım oğlum ben ya. Her kapıyı aç, her kapıyı.
Kilitli burası.
Kilitliyse kilitli olmayan kapılara dedim. Aa şuradan giriş var sana.
Giriş var da. Biri mi geliyor lan?
Bak sağına soluna.
Geri geri gidiyoruz, hiç bakmıyoruz arkamızdan. Belki arkamızdan gelecek ama.
Seni yakalayıp öldürüyor mu?
Oğlum ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir tek o şeyi gördüm şu ana kadar.
Korkutuyor seni. Gerilim oyunu o zaman o.
Sikiş oyunu ama.
Seni oraya bir sıçırtıyor, ondan sonra devam.
Başka bir şey değil. Aga burası çok sessiz oldu.
Pezevenk. Oğlum geldiğimiz yol bu, geri mi dönüyoruz lan biz? Aa, biz kapıyı hiçbir zaman açık kapı bırakmayız.
<laughs> Oraya girmeyeceğim ki. <laughs>
<laughs> Kapat kapat.
Oradan kim lan o diye bağıracak bir sabah.
Kim bu?
Kilitli burası. Aa. Ulan ilaç zannettim, yemin ediyorum sevindim ya.
İlacın etkisi geçtikçe ekran öyle bulanıyor mu?
Last night, before I blew out the lamp, I got down on my knees and I prayed for Sissy Mae.
Bu bana şeyi andırıyor ya. Rusya'da bir tane şeyi kapattılar.
Ne?
Back in Missouri, working at the school for the underprivileged.
Hala da kapalı, kimsenin girmesine izin vermiyorlar hala.
Niye?
Gizemli olayların olduğu bir yer falan varmış.
She was a good woman.
İsmini unuttum.
51. bölge.
Then I dreamt I was back there tilling the fields and singing songs. Ain't no goddamn songs here.
Oo.
None of those sweet choir voices.
Ulan ileri bastım, beni geriye doğru attı, korktum yemin ediyorum.
No little angel.
People say the short rooms are too small, but the fact of the matter is that it's the people who are too big. People should be smaller. People have gotten too large these days. We take up far more space than we ought to.
People dediğin ne lan? People birisi mi?
My father used to tell me that a man with a belly full of beans
For My People vardı ya çocukta.
For my people.
was a man with a soul full of nothing.
Kimin çarıydı lan o?
Kevin'dan bir adamı.
This is more than anyone could need.
Lady Priest miydi o?
Neyse.
Aynen.
I stole a pack of gum once, when I was 9.
For My People.
For my people.
I never told anyone, but I know that they know.
People değil miydi lan?
All is forgiven in this room.
People.
Open.
All is forgiven here in Hector.
Şöyle dur şöyle.
I'm at peace.
Aa, tabutunu sikeyim dur işte. Bunları açabiliyorum mu acaba?
Bilmiyorum, açabiliyor musun? Bak bakayım.
Bilmem, açabiliyorum belki.
Aman kodum.
Şimdi. Ha dur, yazı yazak.
Yaz oraya, daktiloyu yaz, hayatını yaz.
Çat çat. Ah.
Bir oyun oynayak dedik, aklımız gitti ama.
Heh.
Oğlum labirent lan bu.
Ananı sikeyim ya.
Vedat dur.
Abi nereden gideceğimizi de kesti. Hey, harita gibi bir şey yok ki. Harita.
Vedat orada bir şey var, gitme.
Nerede?
Bak buradan gitme.
Buradan mı?
Gitme oradan.
Buradan.
Oradan git.
Kapılar.
Dur Vedat. Git Vedat. Durma Vedat.
Vedat siksin seni amına.
Aa çok güzel. Aa kapıyı itiyor geri, bak bak. İçeride.
Abi çok acayip bir yer burası ya. Sana çık kal amına koyayım. Bir şey olursa oradan geri kaçacağım.
Tuvalet. Aa. Oğlum burası cezaeviymiş lan.
Yok bu oğlum ya. Burası şeyi andırıyor amına koyayım.
Deliler hastanesi o zaman.
Deneyler yapılan bir hastaneyi andırıyor amına koyayım. Bunu alabiliyoruz mu lan?
Buradan İşte.
Birisi orada bir şeyler yemiş. Doğru yoldayız galiba. Kül sıcak.
Peki. Peki.
Mumdan çıkmış yangın. <clears throat> Söylemedim ama. Nereye geldim lan?
Dışarı çıktık galiba.
Kapıyı kapatayım lan burası. Bu arada buralarda hep tırmık gördüm de. Çok sakat burası.
Stop the water, start the fire.
Şşt.
Stop the water, start the fire.
Amına.
Kendine doğru açılıyor salak.
Hani amına koyayım ha.
Yaptığın şantaj derler böyle aşka mı?
Montaj işte. Gitti burası. Bu arada hiç rafa bakmadım ha. Gitti burası.
15 dakika sonra gidiyorum ben. Bastırdı şimdi. Bu cumartesi günü çekek mi? Devam edek mi sabaha kadar?
Edelim lan.
Cumartesi geleyim.
Ses geliyor. Bir dakika dur.
Aklım gitti lan. Tırmıklar niye acaba?
Yemin ediyorum sanki birisi geliyor ha.
Değil mi?
Eğildim amına.
Eğildim diyor. Bari farını kapat.
Şuraya kadar görürüz zaten gelsene.
Amına siktim Hababam sınıfı bebel diyor ya. Kurt adamı. Çökün lan çökün çökünce bir şey yap.
Çek. Bir de gelip başımıza okşayıp gidiyormuş.
Kapat da o seni görmesin bari.
Korkuyorum seni.
Ne olduğunu öğrenelim mi? Ayhan.
Hadi git öğrenelim.
Gel sen öğren lan. <laughs> Aklıma ne geldi Ayhan?
Ne geldi?
Habire oraya bakıyorum ya.
Bir çevireceğim buradan.
Tam böyle suratıma bakıyor amına. Ananı sikeyim.
Ağzında sigara. Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ne yapıyorsun? Gelirse bir tek buradan gelir ama. Diğer yerler neymiş?
Ara gelsin hemen yersin Vedat. Ayhan satılmış tantuni.
<laughs> Tamam, sar ver, sar ver.
Geldim
Şu anda kıpırdayamıyorum. Abi ayak sesi mi bu, müzik mi? Vay bacıyın amına. Tam sırasıydı oranın öyle çıt diyesi. Aa.
Arkamı itibaren. Uyurken bile korkuyorum.
Oo. Bir dakika.
Her yer boş mu? İlaç
Oğlum burası şeydi, sağlamdı. Bacını sikeyim. Tam kapanacak zamanı buldun ha. Sesleri duyuyor musun?
Sadece sesleri.
Bir şey mi oldu?
Ne oluyor arkamda? Ananı avradını sikeyim.
Ah. Ah. Bu da sıçtı. Altımı temizle çabuk.
Bak bak kolu orada. Anasını sikeyim. Dur yüzüne bakacağım.
Senin götü.
Bakmadan öldürdüm.
Ya senin amına koyayım ben Vedat, bize ne izletiyorsun, ne oynatıyorsun? Oo, ta bir daha baştan başlıyor.
Neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım.
Sonlandıralım, bir daha da bu oyunu oynamayalım. Alt F4 çek.
Hani lan cumartesi oynayacaktık.
Sikerim bu oyunu, araba yarışı oynarız.
Neyse. <laughs> Karşıdan koşuyormuş bir daha amına.
Ha, bu sefer beni kimse tutmaz. Şunlar çiçekler Mario'da mı lan?
Ekmişler acaba. Neyse arkadaşlar.
Neyse
Hepinize teşekkürler izlediğiniz için.
İyi geceler beyler, altımıza sıçtık gene.
Umarım eğlenmişsinizdir. Biz korktuk, eğlenmedik. <laughs> Nelere katlanıyoruz görün.
Bir de uykum var. Uykum olmasa ne biçim eğlendiririm de sizi. İşte.
Neyse, hepinize hoşça kalın. Teşekkürler. Ekliyorum lan bir şey.
Hepsini seviyorum. Selam söyle.
Aleykümselam.
Ara sıra çaya gelin.